üç üzeri eksi bir, üç üzeri eksi iki, üç üzeri eksi üç, üç üzeri eksi dört, üç üzeri iki ve üç üzeri üç üslü ifadelerinin tamamı. Aşağıdaki tabloda gösterilen mavi kutucukların her birine bir üslü ifade gelecek şekilde yerleştirilecektir. E, B ve A kutucuklarındaki her bir üslü ifade bu harflerle aynı satır ve aynı sütunda bulunan mavi kutucuklardaki iki üslü ifadeden sütundaki üslü ifadenin satırdaki üslü ifadeye bölünmesiyle elde edilmiştir. Buna göre E, B ve A kutucuklarında bulunan üslü ifadelerinin çarpımının alabileceği en büyük değer aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruluyor. Şimdi soruda verilenlere baktığımız zaman altı tane farklı üslü ifade var ve bizden bu mavi kutucuklara yerleştirmemiz isteniyor. Ve buradaki sütundaki mavi kutucukları da satırdaki mavi kutucuklara bölüyormuşuz. E, B ve A harfleri verilmiş ve bunların çarpımının alabileceği en büyük değer isteniyor. Şimdi çarpımların alabileceği en büyük değer için öncelikle bu sayıların en büyük değerleri alması lazım. Bu sayılarda üslü ifadelerin bölünmesi sonucu oluştuğu için bölünme kuralını hatırladığımız zaman basit bir kuraldı. Yani bölme yaparken büyük sayıyı ne kadar küçük sayıya bölersek o kadar yüksek sonuçlar elde edebiliyorduk. Şimdi buradaki üslü ifadelere baktığımız zaman seçebileceğimiz büyük sayılar, yani şu kısma yazabileceğimiz büyük sayıları öncelikle bulalım. Burada üç üzeri üçü, üç üzeri ikiyi ve üç üzeri eksi biri görüyoruz diğerlerine göre en büyük olarak. Diğer kısma da küçük sayıları yazmamız gerekecek. Küçük sayılar da üç üzeri eksi iki, üç üzeri eksi üç ve üç üzeri eksi dört. Ama burada şu kısma dikkat etmemiz lazım. Şimdi burada B ve A'yı bulurken sütundaki sayıyı satırdaki sayıya böldüğümüzde, yani şu sayının olabildiğince küçük olması B ve A'nın değerini oldukça büyütecek. Bu da çarpma işleminde bize en büyük sayıyı bulmamızı daha fazla sağlayacak. O yüzden üç üzeri eksi dördün yeri burası olacaktır. Daha sonra üç üzeri eksi üç ve üç üzeri eksi iki kaldı. Şu satır boş olduğu için E'nin olduğu kısma üç üzeri eksi üç verip üç üzeri eksi ikiyi de şu boş olan kısma yerleştireceğiz. Sıra geldi artık büyük sayıları yerleştirmeye. Yine B ve A'nın bizim için değeri daha büyük olduğu için burada üç üzeri üç ve üç üzeri ikiyi bunlara denk gelecek şekilde yerleştirelim. Yani üç üzeri iki, üç üzeri üçü yerleştirip üç üzeri eksi biri de şu şekilde koyalım. Şimdi B'yi, E'yi ve A'yı bulmaya çalışacağız. Bu değerleri bulalım. Şimdi E'yi bulurken şöyle bulacağız. Buradaki sütunu satıra böleceğiz. Yani üç üzeri eksi bir bölü üç üzeri eksi üç olacak. Tabanlar aynı olduğu için üstleri çıkartıyorduk. Eksi birden eksi üçü çıkartmamız lazım. Şimdi burada iki tane eksi yan yana gelince burası artık artı oluyordu. Yani eksi bir artı üçten üç üzeri iki gelmiş olacaktır. Şimdi B'yi hesaplayalım. B'yi de hemen şöyle hesaplayalım. Şu kısma çok sığmayacak. B'yi birazcık alta alıyorum. B'yi de şu şekilde yazalım. üç üzeri iki bölü üç üzeri eksi dört diyelim. üç tabanında iki eksi eksi dört dediğimizde yine iki tane eksi yan yana geldiği için artı oldu. Yani üç üzeri altı olarak bulmuş olduk. Buradaki ifademizi de şöyle yazalım. Bu da B'nin ifadesi. Şimdi sıra geldi A'yı bulmaya. A'yı bulmak için de üç üzeri üçü üç üzeri eksi dörde bölmemiz lazım. Yine burada üstleri çıkartacağız. Yani üç üzeri üç eksi eksi dörtten şurada artı işareti olacak. Yani üç üzeri üç artı dörtten üç üzeri yedi olarak A'nın da değerini bulmuş olduk. O zaman bulduğumuz bu değerleri artık çarpma kısmına geçebiliriz. üç üzeri iki çarpı üç üzeri altı çarpı üç üzeri yedinin değerini arıyoruz. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplama mantığıyla gideceğiz. Yani üç üzeri iki ile altıyı topladık sekiz, sekiz ile de yediyi topladık on beş. üç üzeri on beş olarak bulduk sonucumuzu. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.